Evet arkadaşlar, değirmeni buldum. Bakın. Evet, Hollanda'nın simgesi. Simgelerinden biri. Şimdi sanki orada bir <clears throat> kafe varmış gibi duruyor ama çok kafeye de benzemiyor. Bir bakacağım içeride ne var. Özel bir mülk mü yoksa bir şey mi? Hayır, yok, özel bir mülke benzemiyor. Bakın, etrafındaki yapılanma da böyle. Herhalde bu yel değirmenini çalıştıran <clears throat> ailelerden birinin. Ha, burası sanat şeyi. Anladım. Sanat atölyesi burası. <clears throat> Bakın. Görmüyorsunuz siz ama şimdi <clears throat> ay, çok, çok güzel. Ha, değişik bir çiçeği de var. Yalnız bu kadar soğuk, rüzgarlı, bakın. Soğuk, rüzgarlı ve böyle bir şeyin iklimde bu kadar çok çiçeğin yetişmesi olması çok ilginç ve güzel. Yel değirmenini karşı kaldırıma geçip tekrar göstereceğim. Sanat atölyesi olarak kullanılıyormuş. Şimdi elimde hem telefon çekimi yaparken hem de içeriye girip olmayan, bir de zaten insanlardan izin de istemek gerekiyor. Olmayan İngilizcemin <laughs> kaşını gözünü yararak iletişim kurmaya çalışmak zor oluyor. Onun için açıkçası girmeyi istemedim, tercih etmedim. Şu sokağın başına kadar gideceğim. Evet, öğrendim ki biraz önce bu biraz önce Zelz'in meydanını dolaştığımızda her yer kapalı demiştim. Pazartesi günleri ve hafta içi her gün aslında bazı mağaza ve dükkanlar hafta sonu da dahil olmak üzere işte 1'de, 2'de, 3'te açıyorlarmış dükkanlarını. Aslında o mağazalar açılırmış. O dükkanlar açılırmış. Tabii ki açılacak da hani kafalarına göre takılıyorlarmış <laughs> yani arkadaşlar. Evet. İşin açıkçası bu.
Başka aktarmam gereken bir şey var mı bilmiyorum. Ha şöyle şunu da şey yapayım, anlatayım size. Şimdi şunu görünce, şu ağacı, şu meyveli ağacı görünce aklıma geldi. Bu elma mı acaba ya? Aa, basbayağı elmaya benziyor. Bir tane alıp acaba ne olduğunu denesem mi ki? Şimdi aslında başka yerde gördüğünüzde ağacın üstünde bu. Ay çok güzel. Basbayağı elmaya benziyor bu. Tadına bakacağım. Tabii yabani. Çok da güzel bir tadı var. Şimdi toplamıyorlarmış biliyor musunuz bunları? Böğürtlenleri yürürken böyle yerde bir yer bitkisi gördüm. Böyle sarı küçük ayva gibi. Hani bu elmaysa eğer ki diyelim hani elma olduğunu varsayalım. Bu elmaysa işte hani yabani diyelim buna. Aynen işte ayva gibi, ayvanın yabanisi gibi ya da <laughs> ya şurası şu beyaz olan ve yeşil ışıklı olan yer şey bir restoran. Bu yolun tam sonu, ay şöyle de güzel bakın. Bu yolun sonu meydana çıkıyor arkadaşlar. Veldhoven'un meydanına çıkıyor ve 1 kilometrenin biraz üstünde, 1,5 kilometre değil ama. Şimdi onu anlatayım. Konuyu bitireyim unutmadan. Bu bir yer bitkisi var. Dediğim gibi böyle şey bir ayvaya benziyor. İşte yabani ayvaya benziyor. Nasıl? Yani ayva ağaçta olur, yerde olmaz aslında ama neyse, gördüğümde şey yapacağım, aktaracağım size. Bunların insanların yemesi bir tür yazılı olmayan kurallardan biriymiş. Börtü böceğe aitmiş onlar. Onun için insanlar yemezlermiş. Kardeşim bir şeyini anlatmıştı. Anekdotunu anlatmıştı. Bir anısını anekdot olarak anlatmıştı. Bir de Türkçeyi doğru kullanabilsem. Bisikletle gidiyormuş. Bir işte böğürtlenlerin olduğu bir çalıya denk gelmiş. Aa demiş, ne kadar güzel böğürtlenler. Allah Allah, niye kimse yememiş ki falan diye. Sonra <laughs> durdurmuş ve yemeye başlamış. Aa, arkadaşlar çok güzel. Bakın.
Bu ev, bakın bu ev bunları kullanmıyor. Bunları kullanmıyor. Bunlar fazla onun için. Satıyor bunları. Ne kadar hoş. Böyle olduğunu söylemişlerdi zaten. Ama üzerlerinde de şey yok. Niye yok bilmiyorum, anlayamadım. Acaba gelen geçen alsın diye mi acaba koymuş, ben anlayamadım. Ama böyle satışların olduğu söylenmişti. Üzerlerinde de fiyatlar, ha bakayım altlarında falan fiyat var mı acaba ya? Yok. Nohut. Ya da Allah Allah. Çok merak ettim. Biraz sonra şeyi kapatıp bunu soracağım bizimkilere bu nedir diye. Buradan nasıl alıyorlar diye. Tamam, ben size şeyi göstereyim. Buraları göstereyim ve biraz önceki şeyimi, sözümü bitireyim. Kardeşim işte bunlara o böğürtlenleri yemeye başlamış. <clears throat> Sonra yanından geçen bisikletliler de böyle işte garip garip bakmışlar. Yererek bakmışlar. Hani Allah sen ne yapıyorsun işte görgüsüz gibi bakmışlar vesaire. Sonra bunu sormuş. İşte meğer bu tür çalı çırpıdaki ağaçlardaki meyveler şeymiş. İnsanlara ait değil, börtü böceğe aitmiş. Onların hakkı imiş. Yani onların hakkını yiyormuş gibi düşünülmüş. Algılanmış kardeşim. Evet, şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Ben bu biraz önce gördüğümüz bu şeyi gerçekten merak ettim. O nedir? Onu kapatayım ve bir şeyle telefonla sorayım bakayım. Size de aktaracağım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.